Beren, bu paket sana geldi.
Biliyorum. Uzun zamandır beklediğim scooter'ım.
Evet arkadaşlar, Beren'e biz artık yeni bir scooter aldık. Bunu da geçen gün Demir almıştık ama onun videosunu çekmemiştik.
Evet.
Demir bir anda açtığı için tabii kullanmaya bile başladı.
Böyle Demircim bir göstereyim.
Işıklı. Demir bir göster bakalım ilk önce sen kendi bir scooter'ını.
Böyle yan yan, böyle yan yan gidiyor.
Sokak anne, anne.
Evet.
Biz
Hayır, burada bir göster anneciğim. Şimdi ablanınkini de takalım, ondan sonra sokağa çıkacağız. Evet, ışıkları da yanıyor değil mi anneciğim?
evet çok bak şimdi bak.
Evet, mavi kırmızı ışıklar da yanıyor.
Bak
Şu an kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada şöyle dönme, nasıl dönme dersin? Şöyle yan yan dönme.
Evet, daha kolay.
Benimkinde de öyle olacak.
Evet, Beren'inki daha büyük tabii ki. Beren daha büyük olduğu için Beren'e büyük scooter aldık. Büyükler için olan scooter'dan.
Bu kadar gözüküyor da küçültebiliyorsun.
Evet, şimdi artık açmaya başlayalım mı anneciğim?
Ver bakalım yavrum.
Kes bakalım anneciğim.
Dur ablacığım.
Demir, anneciğim ablan açsın, bekle. Ablan açsın, elini kesersiniz. Dikkat et anneciğim.
Hı?
Tabii ki çocuk makasıyla açıyoruz.
Anne kartı yetiyor. Kartı yetiyor.
Kartı mı yırtıyorsun? Hadi açın bakalım. Heyecan dorukta. Ta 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 tam. Acaba nasıl bir şey ortaya çıkacak? Demir ne yapıyorsun?
Böyle
Parçalıyorsun. Aa, Demir bir... <laughs> Bak ya, heyecana bak, paramparça yaptılar. Yere de oturdular. Allah'ım. Evet. Bakalım. Anneciğim elinizi acıtırsınız. Makasla kes.
makas kesmiyor ki.
Keser keser, bak kesiyor işte makas. Evet bak kesti işte, gördün mü? Evet, şimdi alttan alta doğru çek onu. Evet. Beren çok heyecanlandı arkadaşlar. Günlerdir bekliyor bu scooter'ı. Günlerdir.
3-4 gündür bekliyordum.
Evet. Kargolar tabii ki geç getirdiği için Beren çok sabırsızlandı. Evet. Şimdi kutunun içinden çıkar bakalım Beren. Kutudan bu şekilde.
Işıklı yanıyor bu arada.
Evet. Işıklı seninki de aşkım. Evet. Seninki 5 yaş üzeri 50 kiloya kadar taşıyabiliyormuş Berencim. Bakalım. Evet. Neon sarısı. Neon. Başka bir şey var mı?
Buna vites yok mu?
Vitesli değil. Nasıl vitesli?
Böyle durdurmalı.
Durdurmalı işte. Arka tarafındaki tekerlek durdurmalı.
Hayır. O durmalı değil.
Evet, o freni oluyor anneciğim.
Hayır. Böyle ayakta böyle yan yatı duracak.
Ha, yan tarafına durdurmalı. Hadi kalkın ayağa bakalım, yeter yerde oturduğunuz.
Evet.
Sok bakalım anneciğim.
Anne açtı artık. Geldi.
Sok bakalım. Dur. Evet, sokacağız. Hadi. Ha gayret. Evet. Anneciğim sen tut istersen.
Heh, oldu.
Şimdi arkadan dur, şurada poşetin içinde şöyle bir parça çıktı.
Şimdi arkadan vidasını falan ben bir... Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi scooter'ımız bu. Bakar mısınız? Beren tam sana göre ha.
Aynen.
Güzel değil mi?
Güzel.
Bak. Ay durmuyor. Evet, ışıklı gece.
Aa, bunu bir yere yapıştırıyoruz.
Evet, onu ön tarafına falan yapıştırırız anneciğim. Tut bakalım scooter'ını. Arkadaşlar bu şekilde şimdi çekme sürme videomuzu da atacağız. Anneciğim çok güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Bakın çok güzel değil mi? Bir sonraki videomuzda da sürmüş olacağız. Biz ayarlarını yapalım. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın.